Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Kendimi tanıtayım size. İsmim Ahmet Alp Yiğit. Uludağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. İkinci sınıf. Size hukuk bölümünü niye tercih ettiğimi anlatayım. Karakterime çok uygun olduğunu düşündüğüm için bu bölümü tercih ettim. Diğer nedenler arasındaysa çalışma alanının çok geniş olması ve halk içinde bir saygınlığının, prestijinin olması önemliydi yani benim için. Seçerken bunları düşünmüştüm. Sonra nasıl çalıştığımdan bahsedeyim size. E, Fen lisesi mezunuyum ben. Sayısal öğrencisiyim yani. E, fen grubu derslerinde başarılı olamadığım için sosyal bir bölümünden de on iki on üç tane soru işaretlemeyi düşündüm kendi nezdimde. E, dokuz yüz yetmiş beş sosyal bir netiyle hukuk fakültesini kazandım. Bu yüzden de size çok bir sosyal anlamda, sosyal bir alanında diyeyim daha doğrusu, sosyal bir alanında nasıl çalışmanız gerektiği hakkında bir tavsiye veremem. Matematik konusunda nasıl çalıştım onu söyleyebilirim size. E, A Y T konularını halledinceye kadar her gün T Y T denemesi çözün. T Y T matematik denemesi. A Y T konularını halledince de bir gün A Y T matematik denemesi çözün. Diğer gün T Y T matematik denemesi çözün. Yani ben bu şekilde ilerledim. T Y T'den otuz altı netim var T Y T matematikten. E, A Y T matematiktense otuz iki netim vardı. Bizim girdiğimiz senede otuz iki net yani güzel bir rakamdı. Üniversitem ve fakültemin imkanlarını anlatayım size. İmkansızlıklarını anlatayım daha doğrusu. Ee, Uludağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi Bursa'nın Gemlik ilçesi içerisinde. Yani bir bilginiz olsun, Gemlik'te yani ilçedesiniz. Ee, Asım Kocabıyık yerleşkesindeyiz biz. Üniversiteye gelmek isteyen öğrencilere verebileceğim en büyük tavsiye bu olur zaten. Yani imkansızlıkların içerisine geliyorsunuz. Bunu kötülemek için söylemiyorum kesinlikle, yanlış anlamayın. Daha sakin yaşamı seven insanlar da oluyor. Ben kendim mesela öyle bir hayatı seven bir insan değilim. Gidebileceğiniz yerler çok sınırlı Gemlik'te. Yapabileceğiniz aktivite yok denecek kadar az. Yani bunların bilincinde olun bence. Size diğer bir konuya geçeyim. Sınavlarımız nasıl? Okulumuz yıllık sistem. Bir vize bir final şeklinde yani bir sene içerisinde. Her dersten bir vize bir finale giriyorsunuz. E, dersinize giren bazı hocalar da kıt puan verebiliyor. Yani bu da bilginiz olsun yani. Diğer bir konuya geçeyim ben yine. Yurt ya da kalma seçenekleri nasıl? Çok önemli bir konu bence. Bir üniversiteye geliyorsunuz. Yurdu aşırı önemli. Hemen başlayayım ben size. Ben ilk senemi yurtta geçirmiş bir öğrenciyim. Evde kalmadım. İnsanları tanımak açısından. Tanımadığım biriyle de eve çıkmak istemedim.
Ee, yurdumuz dört katlı bina, erkek yurdundan bahsedeyim. Birinci tip bir yurt. Altını çiziyorum, birinci tip. Bir odada sekiz kişi yaşıyorsunuz. Ve o sekiz kişi bir tuvalet ve bir banyoyu kullanıyor. Yani bu bilginiz dahilinde olsun. Her katta sekiz tane daire var. Her dairede iki tane oda var. Her odada dörder kişi yaşıyorsunuz. Demir ranzalar var. İkişer katlı. O ranzalarda her insan yaşıyor. Yatıp kalkıyor yani. Bilginiz olsun. Yurtta halı falan yok. Bu çok gelen sorulardan oluyor genelde. Ben de çok merak ediyorum. İlk gittiğimde şaşırdım mesela halı olmamasına. Öyle bir ortama gidiyorsunuz yani. Evde kalan arkadaşlarımdan da bildiğim kadarıyla Eylül-Ekim'e kadar kalmazsanız ev tutmak için sizin için büyük bir problem değil. Türkiye şartlarına göre gayet iyi Gemlik'te ev fiyatları. Eylül-Ekim ayına kalırsanız evi kiralayan insanlar bu durumu fırsat bilip kullanabiliyor yani. Normalde bin lira olan ev kirasını adam iki bin lira, üç bin lira gibi rakamlara çıkarabiliyor. Yani zaman çok önemli bu durumda. Başka neyden bahsedebilirim size? Kampüs ve sosyal yaşam nasıl? Sosyal yaşamdan ve kampüsten aslında biraz bahsettim, biraz daha bahsedeyim. Bursa'ya yakın Gemlik. Yarım saatte falan gidebiliyorsunuz toplu taşımayla. Kampüste dört veya beş tane yanlış hatırlamıyorsam meslek yüksekokulu var. Ve hukuk fakültesinin dışında da başka bir dört yıllık bölüm mevcut değil. İnsan sayısı az. Yani o kadar az insana da ne kadar hizmet verilebilirse o kadar hizmet veriliyor diyeyim ben size. İldeki yaşam tarzı ve öğrencilere bakış açısını anlatayım size. Bursa büyük bir şehir. Türkiye'nin en büyük şehirlerinden. E, altyapısı gelişmiş, ulaşımı kolay bir şehir. Güzel. E, eğlence, sosyal yaşam, faaliyetlere katılma ana kampüste gayet güzel işliyor. Ana kampüse biraz uzakta kalacaksınız. Uludağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne gelirseniz. E, iki saatlik falan bir toplu taşımayla süresi var gitmenin. Ama Bursa merkeze yakınsınız, Merinos'a falan. O yüzden çok bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Öğrencilere bakış açısından bahsedeyim biraz da. Bursa'dan çok bahsedemem tabii de Gemlik'te öğrencilere bakış açısından bahsedeyim. Esnafların gelir kaynağı orada öğrenciler. O yüzden öğrencilere bakış açısı gayet güzel. Yaptığınız eylemlerden, fiiliyatlardan çok sorumlu tutulmazsınız Gemlik'te. Ee, insanlar rahat. Yani istediğiniz şeyi yapabilirsiniz ama yapacağınız şeyler de çok kısıtlı. Az önce bahsettiğim gibi. Ee, size son olarak verebileceğim tavsiyelerden bahsedeyim. Ee, hukuk fakültesini okumak istiyorsanız buraya gelmeden önce kalın kalın kitaplar okuyacağınızı, bunlarla alakalı pratik kitapları okuyacağınızı, bir şeyleri ezberleyeceğinizi bilerek gelmeniz lazım. Yani zor bir bölüm. Sevmeden de zor bir bölüme katlanmak cidden zor olur.
Benim nezdimce. Başka verebileceğim tavsiyeler: disiplinli çalışma gerekiyor her alanda olduğu gibi. İsteyerek gelin ve gemlik faktörünü unutmayın bence Uludağ Üniversitesi'ni seçerken. Sakin bir hayat seviyorsanız bence gelebileceğiniz bir yer. Çok arzu edebileceğiniz, mutlu olabileceğiniz bir yer. Ama sakin bir hayat sevmiyorsanız, biraz hareketli yaşayayım diyorsanız bence gelmenizi tavsiye etmem. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.